Retina ekran abartıldığı kadar iyi mi? İsterseniz bir yakından bakalım. Bu tarafta MacBook Pro'muzun Retina ekranı var. Diğer tarafta ise standart bin seksen p çözünürlükte bir monitör var. yirmi dört inç büyüklüğünde. Şimdi isterseniz daha yakına girelim. Şu an MacBook Pro'nun ekranındaki güneşe bakıyoruz. Mini minnacık pikseller var. Uzaklık yaklaşık on santim. Odaklanmış vaziyette. Şimdi diğer monitöre geçelim. Burada da diğer monitöre bakıyoruz. bin seksen p çözünürlükte. Gördüğünüz gibi kareler oldukça göze batıyor. Neredeyse desenini görüyorsunuz. Ekran daha küçük olduğu için MacBook'ta ve çözünürlük yüksek olduğu için görüntü daha pürüzsüz bir şekilde gözüküyor. Yakından baktığınızda fark bariz bir şekilde ortada. Retina ekran harika.